Ben Melisa. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir videodayız. Atacağım. Bu videomuzda gizlice markette kalacağız. O zaman şey yapalım. Yanımda Pelin var tabii ki de. Markete gidince biz size kameramızı açalım. Markette görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, markete geldik. Şimdi gizlice markette kalacağız. Hı? Markette mi kalacaksınız siz? Şimdi ben size söylemez miyim? Gel buraya ya. Deli misin sen? Biz bu videoyu ne kadar uğraştık biliyor musun? Senin saçını başını yolarım. Ay hadi olsana. Hanıma. Arkadaşlar ben şimdi birazdan geleceğim. Bu kızın işini bitirip, tamam mı? Şimdi arkadaşlar ben bunu yollayayım. Neyse, birkaç kere markette kalmıştım. Bu kanalım değil. Ben onu onların arasına göndereyim. Şimdi yok oldu arkadaşlar. Daha yok. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Para içinden mi çıkmıyor? Bana mı öyle geliyor? Neyse ya, çıkmasın. Arkadaşlar daha fazla dikkat çekmiyor. Kendimize iyi duracak bir yer bulalım. Geç oldu artık, gideyim. Aradığım hiçbir şey bulamadım zaten. Ben arkadaşlar bu biz duymuş olmasın, gidiyor yani. Şimdi arkadaşlar bunu işini bitirip geleceğiz hemen. Evet arkadaşlar, tüm müşterileri yolladık şimdi. Sığınak bir yer bulmamız lazım. Ay saat çok geç oldu. Buraları kapatayım da. Gideyim artık. Ha, kamera mı var orada? Neyse.
Hah, o da gitti. Melonuz. Şimdi son kişi kaldı. Şu ışıkları kapatalım da gelmesinler. Şunu kapatayım. Ya şu müziği kapatayım. Ay, arkamda bir şey mi kıpırdadı? Neyse, hadi bakalım. Ah, ışıklar kendi kendine açılıyor. Aa. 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 Aşağıları son kez kontrol edeyim de. Ay. 2 dakika daha bekliyorum. Mağazanın kapanmasına daha varmış. Yo, şimdi bittik. Ne yapacağız ya? Heh, gitti galiba. Yok, gitmemiş. Sayın müşterilerimiz, mağazamızın kapanmasına son bir dakika kalmıştı. Lütfen mağazamızı boşaltalım. Ay hemen. Hemen. Buyurun. Ay, yok bir şey. Hemen dışarı çıkacağız. Ay, bunlar kesin markette kalacak. Sakın. Sevdim. Arkadaşlar ben bu kızın işini bitirip geliyorum. Hah, yok ettim onu. Evet arkadaşlar. Hop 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 hop. Neyse. Ay, arkada bir şey yok. Ay, bu da değil, burada değil miydi ya? Evet, şunu alayım da. Şuraya koyayım. Gözüm kıpırdattı. Yok canım, hayal görüyorumdur. Işıkları kapatalım. Şuraya saklanalım, gel. Mağazamız kapanmıştır. İyi günler. Şu ışıkları kapatayım da başka ışık açık. Yok ya, açık değilmiş. Şuralara bakayım da.
Yok ya, kapatmışlardır. O zaman personeller servisine. Gittiler mi? Gittiler mi? Gitmişler, gitmişler. Sen yine burada dur. 2 dakika gözetle. Ben de şantelleri bulayım. Yoklar. Arkadaşlar buranın şantelini de buldum. İtmesi çok zor. Arkadaşlar bunu kapatması, ay açması çok zor. Neyse ki bu da kolay. Burayı da açalım gel. Evet arkadaşlar, <laughs> yer ışıldadı. Şuraları silelim. Arkadaşlar buraya oturalım. Arkadaşlar oturacak hiçbir yer yok. Hareket ediyor. Bir saniye. Hayal görmüyorum değil mi? Ay git. Ay personeller sen kimsin? Bir saniye. Tekrar bakmam lazım. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Ah, neyse kurtuldum. Arkadaşlar. Ya sen nereye? Bakalım. Arkadaşlar. Neyse korkacak bir şey yok. Gel bakayım buraya. Ah, yırtma beni. Ah. Ah. Arkadaşlar. Çöpe gitti. Gitti, gitti, gitti. Korkuyorum arkadaşlar. Neyse. Ha, gitti ya.
Ay, ilk defa böyle bir yılan görüyorum. Gel sarayım seni. Git be, istemem seni. Korkarım senden. Oyuncakmış zaten ya. Uf, ne yapacağız? Ya bir şey söyleyeceğim. Benim çok uykum geldi. Benim de. O zaman ışıkları kapatalım. Bu sefer zorlanmadık. Hadi o zaman yatalım. Arkadaşlar benim çok uykum geldi. Hadi uyuyalım. Ayakta uyuyorum biraz. Ay asla 5 dakika geç kalıyorduk. Bir dakika geç kaldık. Evet ya. Orası benim yerim Ayşe. Ay giresim geldi. Neyse hadi. Sen çok eğlenme. Tamam. <gasps> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Eyvah, yakalandık. Yine yakalandık. Ay, çekil şu kamerayı gözümden. Neyse. Aa, Pelin. Efendim. Sen demiyorum ya. Diğer Pelin'e diyorum. Pelin koş koş. Koş. Ne oldu ya? Gel gel. Bak. Aa, bu ne be? Söyleyeyim mi ne olduğunu? Kesin gizlice markette kalmışlar. Ay, hemen polise götürelim. Arkadaşlar karakolda görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar sen hala yaşadım vallahi, inanamıyorum ya. Uf. Merhaba. Biz bunları getirdik. Gizlice marketimizde kaldılar. Ne? Demek sizdiniz. Getir kelepçeleri. Aa. Hı?
Ne yaptın ya? Kelepçeyi yedin. Bunlar normal değil. Gerçekten. Ne ya? Neyse. Düzelelim hadi. Şimdi sizi ben bir güzel hapise atmaz mıyım? Hem de ayrı ayrı. Gir bakalım. Ya kurtarın beni. Aha, kapı açılıyor. Dikkat edeyim de ondan sonra ben de gizlice kaçarım. Söylerim yandakine. Ay şapkamı çıkartayım da. Siz orada ilgilenin, ben geliyorum. Paracıklar. Çok seviyorum sizi. Ben gideyim en iyisi. Şurada saklanayım. Onlar orada uğraşsın. Bu naniyle kaçsam mı acaba? Nani nani. Gidelim. Ben gidiyorum. Sen gir bakayım şöyle. İmdat. Ah, kapı açılıyor. Tamamdır. İşimizde problemimiz yok. Size teşekkür etmek için şunu ikram edeyim. Teşekkür ederim. Ben şu kolinin hepsini alayım satarım. Yok ya da ya niye satayım güzelim dolapları. Ben yiyeyim. Ye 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 ye. Kutuyu da mı yesem acaba? Ay ne kadar görgüsüzsünüz. Sen kimsin be? Ah. Ah. Ha. Tamamdır. Aa. Pelin? Ben... Ay çekildim ben de. Pelin ben seni fark etmedim. Sen Pelin değil misin? Pelin Ersoy. Aa. Sen Ayşe? Ay Ayşe diyorum. Ayşe aklıma takıldı. Senin ismin neydi ya? Unuttum. Zeynep ben. Aa Zeynep. Seni çok özledim. Ben seni çok özledim. Arkadaşımı kurtaralım ne olur. Ay tamam tamam. Sen kalk burada. Hadi gidelim o zaman. Videoyu durdurun.
Ay, geldik arkadaşlar. Ay. Niye kapı zilini çalıyorum ki? Evde hiç kimse yok. Aa, hadi gelin. Kapıyı kapatalım da. Ay arkadaşlar. Personel servisi hala duruyor. Kızlar biraz nasıl desem. Havuza mı girsek? Ay evet evet. Yok ya, ben üşüyorum. Ben sizi izlerim Şenzong'da. Ay olur değil mi? Evet. Hadi gidelim o zaman. Bir saniye şimdi. Hemen havlularımızı alalım diyecektim. Havlu yukarıda. Hoppala, çok mutluyum. Bastık arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı kapatalım. Ay arkadaşlar. Neyse. Tamamdır şimdi. Ben hemen alayım geleyim. Ay şu açık kalmış. Şuralar açık kalmış ya. Ay. Ay. Oruç tutan var mı? Burası havuzumuz. Oruç tutan varsa yorumlara oruçluyum yazsın. Ay. Abi. Neyse. Böyle de yüzerim. Yok ya da böyle yüzmem. Böyle. Bu da güzel yani. Denedim, çıkarttım. Ay. Ah, geldi hadi. Ben gidiyorum. Ne giy? Hop. Bu burada kalsın. Oh, şöyle. Ne güzel ya. Evin çok güzelmiş. Yeni taşındım. Ben de şöyle izleyeyim size. Hadi atlayın bakalım havuza. Hoppala. Hop. Arkadaşlar çok güzel böyle yatıyorum. Ay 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 boğuluyorum. Hop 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 hop.
Ah, ah. Kusura bakmayın, ben yüzmeyi bilmiyorum da. Ben sana öğretirim. Şöyle dur. Aa. Gel bak, ne yapıyoruz biliyor musun? Beni izle, ondan sonra yapalım. Şunlar şurada kalsın. İlk önce havuzu atlıyorsun. Hop diye. Kendini serbest bırakıyorsun. Bak böyle. Ondan sonra böyle böyle gidiyorsun. Yani korkmana gerek yok. Hadi sen de yap. Ay tamam. Aa, böyle yüzüyorum. Ay arkadaşlar, video durdur. Arkadaşlar onlar yüzüyor, ben söyleyeyim. Kameranın şarj bitti de ben onu şarj ettim getirdim. İyi günler. Böyle. Değil mi? Ben yine şunun üstünde yapmak istiyorum. Bunun üstünde nasıl durulur ki? Herhalde şöyle atlayacağız. Hop, böyle. Ay, ay. Hadi bakalım. Ay gidiyor kendi kendine. Çok güzel. Ay manzara da harika. Teşekkür ederim. Ay ne zaman akşam olur ki? Ay. Sen bu gece bizde kalıyor. Hatta hep bizde kalıyor. Ay evet. Tamam olur. Ay. Hadi o zaman çıkalım. Akşam oldu. Bence de. Hadi bakalım gelin. Ay ben kaldım ben. Kızlar. Buldum. Üçümüz böyle beraber yatalım. Akşam bir saniye videoyu durduruyorum. Heh. Arkadaşlar geldik. Işık aldık daha. Bir de yatağın yanına bir tane daha yatak koyduk. Çünkü iyi üstümüze değiştirdik. Çünkü maalesef Pelin iki kişilik yatak yatmıyormuş. Hiç sevmiyormuş. O yüzden o burada orada yatacak. Biz de burada yatacağız. Evet arkadaşlar, o zaman hadi uyuyalım. Aa, uyumuş bile. Hadi ışıkları kapatalım, biz de uyuyalım. Hadi bakalım.
Ha, sabah olmuş. Neyse. Kahvaltı hazırlayayım bari. Alt kata inip. Ama burada ilk önce kahvaltıyı yap. Aa, dolabımız bomboş arkadaşlar. Neyse markete gideyim onlar uyanmadan. Markette görüşürüz. Evet arkadaşlar, markete geldim. Sonunda poşetimizi alalım. Ay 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 ay. Şimdi arkadaşlar ekmek alalım. Pizza alalım. Yok ya, pizza sığmıyor. Ekmek alalım. İki tane. Oh. Arkadaşlar içinden para çıktı. Neyse ben alayım. Resmin içinden para çıktı. Ay. Neyse ben de bununla alışverişime devam ederim. Ne alsam başka? Sandviç alayım. Sandviç açayım bir tane arkadaşlar. Ne? İçine sosis koyalım. Ay. Arkadaşlar bakın pizza yaptım. Pizza yiyeceğim. Hop. Evet arkadaşlar. Yumurta alalım. Hı. Evet ay. Ay. Arkadaşlar elimde taşıyacağım bunu. Neyse para ödemem. <laughs> Zaten hesaba yazar. Ha başka süt alalım. Cüt cüt. Çilekli cüt. Portakallı cüt. Tavuk alalım. Et alalım. Peynir alalım biraz da. Birazcık da peynir alalım. Ha. Marketi mi yesem acaba? Şunu alayım. Şunu da alayım. Aa. Bir şey oldu ama neyse yani. Şunu koyalım. Domates. Arkadaşlar bunun içinde bir şey birikiyor ama bilmiyorum yani. Demek ki bir şey. Ay birikmiş yiyeyim. Ay arkadaşlar bunları bulmuş. Sen şunu alayım. Şunu alayım. Calat alayım. Calat domates alayım. Patates alayım. Bundan 3 tane alacağım arkadaşlar.
Heh. Sosis alalım. Başka bir şey yok arkadaşlar. Ay bir tane süt alalım da, kakaolu süt. Kakaolu. <laughs> Neyse, evet arkadaşlar, bunları yumurtayı sonra alırım ya. Ay. Kırılıyor dostum. Ay. Ay. Şöyle alayım. İçi dolu. Bunda içi dolu. Elimde taşıyacağım mecburen ikisini. Ay bir tanesini. Galiba. Evet. Ay bir tane daha varmış. Arkadaşlar ben bunu servisle getireceğim. O yüzden <laughs> görüşürüz. Evde görüşürüz. Ay arkadaşlar geldim. Yukarı gideceğiz. Bunları yerleştireceğiz. Ondan sonra video bırakmam gerekiyor. Üst katta görüşürüz. Arkadaşlar şunları şöyle bırakacağım. Videoyu veda etme vakti. Çok uzun zamandır zaten konuşuyoruz. Videoyu kesiyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.